dört parçadan oluşacak. Yani her bir dersimizde on soru çözmüş olacağız. Başlayalım. Dersimize başlayalım. Evet, bir rasyonel sayı sorusu karşı karşıyayız. Ne yaparız burada? sıfır virgül altı deriz. Bölü. Karesi dediği için iki defa yazıyorum. sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül iki artı sıfır virgül sekiz bölü sıfır virgül dört çarpı sıfır virgül dörttür. Buradan sonra şunu yapalım. Şununla şunu sadeleştirelim. üç olsun. Yani üç bölü sıfır virgül iki artı şununla şunu sadeleştirelim. iki olsun. iki bölü sıfır virgül dört. Şurada gerekli işlemleri yaptığımızda üç bölü iki bölü ondur. Yukarıya iki bölü on yani otuz bölü iki olarak yazabiliriz burasını. Şu yukarıda da yirmi bölü dört olur. Uzun uzun yazmadım buraya ama. Daha sonra şurası on beştir. Şurası da beştir. Yani doğru cevabımız nedir? Buradan yirmidir. Soru iki. Bir sayının üç bölü dördü beş sayısına eşittir diyor. Sayının altı katı nedir? Sayımız x olsun. Bunun üç bölü dördü yani üç x bölü dört sayısı beş imiş. Bize neyi soruyor bakın? İstenen şey ne? Biz bunu bulmaya çalışıyoruz. Yani altı x neye eşittir? Bunu bulmaya çalışıyoruz. Buradan üç x sayısı nedir? İçler dışlar yaparsak yirmidir. Bize neyi soruyordu? altı x nedir diye soruyordu. altı x nedir? Bunun iki katıdır yani kırktır. üç aynı şekilde bir rasyonel sayı sorusu. Payda eşitleriz tabi burada yapacağımız işlem payda eşitlemek olacak. üç ile iki ile eşitledik. Şurada da yedi ile genişletiyoruz şu kısmı. yirmi yedi eksi yirmi yedi eksi yirmi bölü altı olur. Çarpı şu kısım nedir? kırk iki altı da kırk sekizdir. kırk sekiz bölü yedi olur. Yani şöyle bir şey oldu artık. yedi bölü altı çarpı kırk sekiz bölü yedidir. Şu yediler gitti. kırk sekiz bölü altı nedir? sekizdir. Devam. Soru dört. Soru dört. Köklü sayı sorusu. Şöyle yapalım. Üçüncü dereceden vermiş şurada. iki çarpı şu elli dört sayısı nasıl bir sayıdır? elli dört sayısı dokuz çarpı altı gibi bir sayıdır. Yani bunu karekök içerisinde düşünürsek şu şekilde nasıl dışarı çıkar? üç kök altı olarak çıkar. Şurada devam ettirelim. iki çarpı üç çarpı kök altı olur. Şurası da üçüncü dereceden bölü kök iki olur. Devam edersek iki kere üç altı. altı çarpı şu kök altı kısmını, şurayı kök altı olan yeri altı üzeri bir bölü iki olarak dışarı çıkarabiliriz. Ki çıkardık. Şurası da üçüncü dereceden bölü kök ikidir. Buradan sonra şöyle devam edelim.
altı üzeri birdir. Bakın tabanlar aynı ise üstleri topluyorduk. altı üzeri bir, altı üzeri bir bölü iki. Yani şöyle bir şeydir. altı üzeri üç bölü iki olur. Bölü aşağısı ne olur? iki üzeri bir bölü iki olur. Ama bir de şurada ne var? Şöyle bir üç var. Şurayı not olarak bir hatırlatma yapalım. Mesela şöyle bir şey olsun. A üzeri x olsun. Şurası da y olsun. Bu durumda nasıl yazıyorduk biz bunu? Dışarı çıkarırken a üzeri x bölü y olarak yazıyorduk. Yani şurada da şöyle yazabiliriz. altı üzeri üç bölü iki bölü üç deriz. Yani şöyle bir şey mi olur artık bu? üç bölü iki bölü üç. Bu biraz uzun bir soruymuş tabii ki. Üzeri bir bölü iki. Yani şunu da nasıl açarız? Yukarı götürdüğümüz zaman üç üzeri bir bölü üç olarak yazdığımızda altı üzeri bir bölü iki olur. Bölü iki üzeri bir bölü iki. Bakın üsler aynı. Üsler aynı. Tabanlar farklı. Bölme işlemi yaparız. Daha sonra üssü aynen yazarız. Şurada bir not olarak yazayım yine. Mesela şöyle olsun. altı A üzeri x bölü b üzeri x olsun. Biz bunu nasıl yazarız? Şu şekilde yazabiliriz. A bölü b'nin x'inci kuvveti olarak yazabiliriz. Burada da altı bölü iki üç, üç üzeri bir bölü ikidir. Peki bu neye eşittir aynı zamanda? Kök üçe eşittir. Aslında bu soruda şu var, birden fazla bilgiyi bilmeniz gerekiyor. Yani hem üslü sayıları iyi bileceksin hem köklü sayıları iyi bileceksin. Öyle bir soru. Soru beş. N bir tam sayı olmak üzere yüz yirmi bölü n ifadesi asal sayıya eşittir diyor. N'nin alabileceği değerler nedir? Şimdi yüz yirminin bölenleri arasında asal olanlar neler? iki var, üç var, beş var. Diğerleri asal sayı değil. Yani yüz yirmiyi öyle bir sayıya bölmeliyim ki iki çıkmalı. Neye bölmüşüm? altmışa bölmüşüm. yüz yirmiyi öyle bir sayıya bölmeliyim ki üç çıkmalı, kırk olur. yüz yirmiyi öyle bir sayıya bölmeliyim ki beş çıkmalı. Ne olur bu da? yirmi dört olur. E diğerleri neden yazmadınız hocam? Şundan yazmadım. iki, üç, dört var, beş var, altı var yüz yirminin bölenleri arasında ama bunlar asal sayı değil. Buradan sonrası yani şunun toplamı nedir? yüz yirmi dörttür. Soru beş. N bir tam sayı olmak üzere yüz yirmi bölü n ifadesi asal sayıya eşittir diyor. N'nin alabileceği değerler nedir? Şimdi yüz yirminin bölenleri arasında asal olanlar neler? iki var, üç var, beş var. Diğerleri asal sayı değil. Yani yüz yirmiyi öyle bir sayıya bölmeliyim ki iki çıkmalı. Neye bölmüşüm? altmışa bölmüşüm. yüz yirmiyi öyle bir sayıya bölmeliyim ki üç çıkmalı, kırk olur. yüz yirmiyi öyle bir sayıya bölmeliyim ki beş çıkmalı. Ne olur bu da? yirmi dört olur. E diğerleri neden yazmadınız hocam? Şundan yazmadım. iki, üç, dört var, beş var, altı var yüz yirminin bölenleri arasında ama bunlar asal sayı değil. Buradan sonrası yani şunun toplamı nedir? yüz yirmi dörttür.
Soru altı. Bir modüler aritmetik sorusu. beş ile bölümünden kalan nedir demiş. Burada şöyle yapıyorduk. iki üzeri bir denktir iki mod beş. Ama şu kısmı uzun uzun yazmayalım artık. ikinin ikinci kuvveti karesi denktir dört mod beşe. ikinin kübü nedir ikinin kübü? sekizdir. O da üç mod beşe eşittir. ikinin dördüncü kuvveti. Şununla şu sayıyı çarpıyorum bakın. iki kere üç altı. O da birdir. beşe bölümünden kalan. Demek ki ikinin dördüncü kuvvetinde bire veriyormuş. O zaman iki üzeri yirmi şu şekilde yazılabilirdi. Denktir iki üzeri dördün beşinci kuvvetine. Şu bire eşitti. bir üzeri beş de birdi. Demek ki bu sayının bu sayıda bir. üç üzeri yirmi beşi nasıl buluruz? üç üzeri bir denktir üç. üçün karesi dördü verir. Neden? dokuz beşe bölündüğü zaman dört kalanını verir. üçün üçüncü kuvvetinde nedir? on iki. iki kalanını verir. üçün dördüncü kuvvetinde üç çarpı iki altıdır. Evet, bir kalanını verir. O zaman üç üzeri yirmi beşi de şu şekilde yazabiliriz. Denktir üçün dördüncü kuvvetinin altıncı kuvveti çarpı üç üzeri birdir. Şunun bir olduğunu biliyoruz. bir üzeri altı birdir. üç üzeri bir kaldı burada artık. Yani buradan da üçe denkmiş burası. bir kere üçten üçtür kalanımız. Soru yedi faktöriyelli sayılar vermiş ve sıralamayı soruyor. Bunlarda ne yapıyoruz? Ortak olanları alıyorduk faktöriyelde. Biliyorsunuz ki ne var? Bu taraftan en küçük, bu taraftan da en küçük olanın parantezini alırız. Yani beş faktöriyel çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyeldir. A'yı bu şekilde açabiliriz. B'yi nasıl açarız? altı çarpı beş faktöriyel, sekiz çarpı yedi faktöriyel. Şurada nasıl yaparız? yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel, yedi çarpı yedi faktöriyel, şu yedi faktöriyel. Şu beş faktöriyel, yedi faktöriyeller ortak. Bunları götürüyorum. dokuz kere sekiz yetmiş iki gibi bir sayı burası. Şurası kırk sekiz gibi bir sayı. Şurası da kırk iki gibi bir sayı. O zaman bu şu mu demektir? A büyüktür B, o da büyüktür C demektir. Ya da tam tersi C, B, A sıralaması var. Yani cevabım. Soru sekiz. Soru sekiz bir mutlak değer sorusu ve x artı y nedir diye sormuş bize. Şurada y'yi sol tarafa attığımız zaman birinci işlemde y şöyle bir şey olur artık. Mutlak değer y eşittir yedi eksi iki x'tir.
Daha sonra şu ikinci işlemde mutlak değer içerisinde x bölü üç sayısı var. Demek ki y mutlaka pozitif bir sayı olacak. Neden pozitif bir sayı olacak? Çünkü buradaki x her zaman dışarıya pozitif çıkar. Aşağıda da üç var, yani pozitif bir sayı var. Yani buranın sonucu pozitiftir. Şimdi şurada y gördüğümüz yere x bölü üç yazalım. Pozitif olarak düşünüyoruz. Bir de şurada toplamı nedir demiş. Bakın toplamları nedir demiyor. Demek ki bir tane x, y için sağlanıyor bu denklem. yedi eksi iki x'tir veya şu da vardır. Veya iki x eksi yedi vardır ama önce bunu denemek istiyorum. Bu sağlarsa, sağlamazsa diğerine bakacağım ama sağlarsa sadece bunu deneyeceğim. yirmi bir eksi altı x'tir. Şu altı x'i sola aldığımız zaman yedi x eşittir yirmi bir olur. Buradan x eşittir üç olur. Güzel. X'i üç bulduk. Şurada yerine yazınca ne olur y? bir olur. Yukarıdaki denklemi sağlıyor mu? Y'nin bir olması x'in üç denklemini sağlıyor mu? Evet sağlıyor. Demek ki üç bir daha dörtmüş. dokuz. N ikiden büyük bir tam sayı olmak üzere diyor. A n, n sayısının asal bölenlerinin çarpımı biçiminde tanımlanmış. Yani n sayısının bu A n içerisindeki çarpanlar asal çarpanların çarpımı altıymış. Yani o zaman A n sayısındaki n, n sayısı nasıl bir e, altı ise çarpanları iki ve üç vardır asalları arasında. Çünkü asallarının çarpımı biçiminde tanımlanmış bu sayı. üç basamaklı bir sayıymış bu A N, N sayısı üç basamaklı bir sayıymış. Diyor ki rakamları toplamı nedir? Ama şöyle bir şey de var. En küçük n sayısı demiş. En küçük olabilmesi için bunun n sayısı demek ki bunların mesela bir A kuvveti var, bir de B kuvveti var. Böyle bir şeyden oluşuyor n sayısı. O zaman n nedir buradan? Mesela şuradaki katı büyük olan derecesinden başlarım. iki üzeri üç üzeri üç üzeri iki olsa olmaz. üç olsa yirmi yedi olur. yirmi yedi, yirmi yedi kere iki elli dört karesini alsam dört, yirmi yedi kere dört. yirmi yedi kere dört. Peki bu sağlayacak mı bir yerde? yirmi yedi kere dört. seksen artı yirmi sekiz, yüz sekizdir. Evet, üç basamaklı en küçük sayıdır. Ve bunun rakamları toplamı nedir? Toplamları nedir bunun? dokuzdur. Aslında kolay bir soru. Mantık diyebileceğimiz bir kısımda. Burada da bölme bölünebilme ile alakalı bir soru var.
Rakamları toplamının dört yüz dört katına eşittir diyor. A çarpı B çarpımı nedir diye sormuş bize. Bu sayıyı açarsak bin on tane A var, bin on tane A var, artı yüz bir tane de B var. Bu neye eşit peki? dört yüz dört katına eşittir. Bunun rakamları toplamının, yani iki A artı iki B'nin. Yani şurası şu şekilde yazılabilir mi? sekiz yüz sekiz parantezinde A artı B olarak yazılabilir. Şu kısmında yüz bir parantezini alırsak on tane A artı B olur. Şu yüz bir ile sekiz yüz sekizi sadeleştirirsek şurası sekiz olur. Yani on tane A artı B sayısı sekiz A artı sekiz B'dir. Yani şu şekilde yazabiliriz. iki A eşittir iki A eşittir yedi tane B'dir. Yani buradan A yedidir. B nedir? ikidir. Bize neyi soruyordu? A çarpı B çarpımı nedir? yedi kere iki on dörttür. Bu bizim ilk dersimizdi. Yani burada biz ne yaptık? iki bin on beş, iki bin on beş Y G S Part biri bitirdik. Yani ilk on sorusunu böylece çözmüş olduk.